Kandırılıyoruz, algılarla yönetiliyoruz, algılarla yaşıyoruz ve küresel oyun kurucuların işaret ettiği noktalara doğru koşar adımlarla gidiyoruz. Üstelik olan biten her şeyin kendi doğal akışında olduğunu zannederek dostlar. Şu an hem ülkemizde hem de dünya genelinde yaşanan ve yakın geçmişte yok artık daha neler, bundan daha ilerisi olmaz dediğimiz her şeyin daha üst perde saçmalıklara dönüşmesini izliyoruz, daha doğrusu izlettiriliyoruz. Ve tüm bunlar küresel bir plan dahilinde uygulanıyor. Elbette bize doğal akış gibi gösterilmeye çalışılıyor ama sistem tabii ki doğal olarak bazı hatalar da veriyor, bizler onları yakalıyoruz. Dünya yeni bir dönemin eşiğinde. Birçok ülkede eş zamanlı siyasal tasfiyeler ve operasyonlar yaşanıyor, siyasetçiler tutuklanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Değişim başladı ama ne gelecek? Bu halen biraz boşta ve sallanıyor ama yakında netleşmeye başlayacak. Kesin olan şu, şu andaki bütün mevcut siyasi yapılar yakın bir gelecekte tarih olacak. Bakın, bu değişimler ülkemize özgü değil, global çapta yaşanıyor. Trump, Amerika Birleşik Devletleri'ni bir beyzbol sopasıyla yönetmeye çalışıyor. Macron rakibini beş yıl siyasetten men etti. Almanya'da A F D gibi muhalif partiler kapatılmaya çalışılıyor. Demokrasi sorgulanıyor, daha doğrusu sorgulatılıyor. Ve muhtemelen de yakında sona erecek. Unutmayın, dünya tarihinde demokrasi en kabaca yüz yıllık bir geçmişe sahip ve pek faydalı olmadığı da bence aşikar, özellikle ülkemizi düşünürsek. Yine özel bir içerikle karşınızdayım. Türkiye ve dünyada değişim fırtınası ve siyasi skandallar patlıyor. Biz de bunları otopsi masamıza yatırıp içini açıyoruz. Her zaman olduğu gibi sizlerden ricam abone olmanız ve bildirimleri açmayı unutmamanız. Yapan bütün dostlara da samimi teşekkürlerimi sunarım. Evet, devam edelim. Sistem değişiyor. Geçenlerde İngiltere'nin eski sabık savunma bakanının Türkiye'deki açıklamaları da bunu nispeten doğruluyor. Ne demiş hemen bir bakalım. Dünya on yıl sürecek bir belirsizliğe giriyor. Ulus devletler vatandaşlar üzerindeki kontrollerini kaybedebilir. Bu söylem sanki devletlerin çöküşüne bir ön işaret olarak da adlandırılabilir. Bakın, küresel elitler bu tarz şeyleri, yani olacakları önceden söyleme geleneğine devam ediyor.
Bildiğiniz gibi Türkiye artık inanılmaz gergin ve zaten aşırı gergin olan toplumu da şimdi var güçleriyle daha da germek için yapılması gereken her şey yapılıyor. Çünkü büyük değişimler böyle bir momentum kuvveti olmadan gerçekleşmez. Bir şeylerin itmesi gerekiyor. Bakın bu değişim hem Türkiye hem de dünya için geçerli. Çünkü Bretton Woods kapitalist sistemi çoktan çöktü, şimdi her yerden molozlar üstümüze dökülüyor. Dünya yüz yılda bir düzen ve sistem değiştirir, güç dengeleri, teknoloji ve roller yeniden şekillenir. Dördüncü sanayi devrimi, yapay zeka, blockchain ve robotikle her şey dönüştürülüyor. Türkiye'deki yolsuzluk operasyonları da küresel bir senaryonun uzantısı dostlar. Dış politikadaki gerilimler de içerideki hesaplaşmalara dönüşüyor. Bu ülkenin tarihinde yolsuzluk, rüşvet her daim bir gelenek haline gelmiştir. Hem geçmişte hem günümüzde bunu yapmayan yoktur. Ama bunların ortaya çıkartılması dönem dönem bazı operasyonlarla olur. İç hesaplaşmalar dedik ya, FETÖ'nün Ergenekon'u tasfiyesi, sonra kendinin tasfiye olması, tarih gücün geçiciliğini her zaman hatırlatmıştır. Yeni düzen de yolda geliyor arkadaşlar. Bunlar geçiş sancıları. Yeni düzene geçişten kritik olan şeylerden birisi de nadir toprak elementleri ve Çin şu an dünya rezervlerinin yüzde seksen beşini kontrol ediyor. Çin, Rusya ile beraber Batı Avrupa ülkelerini Afrika'dan bu yüzden kovdu. Bu nadir elementler Batı'nın teknolojik çöküşü anlamına da geliyor. Bu kaynak savaşında nadir elementler olmadan teknoloji olmaz ve küresel elitler ulus devletleri dijital diktatörlüklere dönüştürmek istiyor. Blockchain tabanlı yönetim sistemleri şeffaflık kisvesi altında totaliter kontrol getirecek. Çin bunu şimdiden uygulamaya başladı ve kısmen de başarılı oluyor. Ama bizim siyasetçilerimizin yüzde doksan dokuzu blockchain kelimesinin anlamını bile bilmiyor. Oysa geleceğin devlet yapıları bu teknoloji üzerine kurulacak. Ama hakkını yemeyelim canım. Meclisteki bizim bazı milletvekillerimizin de teknolojiyle arası gayet iyi. Özellikle kadın isimli kullanıcı hesapları açarak kendilerine övgüler yağdırıyorlar. Ama bazen canlı yayın açtıklarında onu unutuyorlar. Ama bin dokuz yüz yirmi üçe de hoş olmayan yaklaşımda bulunuyorlar. Ben bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Neyse devam edelim. Dijital teknolojiler dedik. Trump'ın A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı'nı kapatması bile aslında bu planın bir parçası. A B D hegemonik gücünü çok kutuplu dünya maskesiyle yeniden konumlandırıyor. Avrupa ise Araf'ta. Elbette geçmişteki sistem değişikliği örneklerine baktığımızda tüm değişimlerin Önce savaşlar ve ardından küresel bir ekonomik yıkımla geldiğini de net bir şekilde görebiliriz. Tıpkı şu anda Türkiye ve dünyanın gittiği nokta gibi, ancak bu sayede eski sistemin kalıntıları temizlenir ve yeni sistem sanki kurtarıcı gibi lanse edilir. Devam edelim. Türkiye büyük umutlarla beklediği brics üyeliği için de Çin ve Hindistan'dan darbe yedi, yani veto yedi. Tıpkı geçmişte Avrupa Birliği örneğinde olduğu gibi vasıfsız ortaklık teklif edildi. Üstelik Endonezya'yı kucaklayan brics Türkiye'yi reddetti. Tabii bu gelişme üzerine Erdoğan zirveye gitmeyi reddetti ve yerine vekaleten Hakan Fidan'ı gönderdi. Bakalım uzun vadede bunun bize etkisi nasıl olacak ama gidişata göre ben pek hayırlı olmayacağını düşünüyorum. Tekrar yeni sistem modeline gelelim. Kurgulanan bu oyunda, yani yeni sistemde mülkiyet nasıl yapılandırılacak ve bunu kim yönetecek, ipler kimin elinde olacak? Eski değişimlere baktığımızda yine şunu net olarak görebiliyoruz. Sistem değiştiğinde eski sistemin seçkinleri ellerindeki her şeyi kaybediyor, kaybettiriliyor. Keşke politikacılar bunun farkına biraz varabilse. Ne yazık ki yaşanan tüm bu üzücü olaylar insanların bu gerçeği tam olarak kavrayamamasından ve açgözlülüğünden kaynaklanıyor. Bakın, politikacılar aslında büyük sistemin araçları, kullanışlı aparatları ve çaldıkları şeylerden aldıkları pay devede kulak kalır, artı hiçbir zaman çaldıklarını yiyemezler. Daha çok taze eski Kursk valisi ve Rusya Ulaştırma Bakanı arabasında ölü bulunduğu, intihar ettiği söyleniyor. Keza Fransa'da da yaşanan olay yine buna çok benzer, yiyemeden gitti. Bakın, dünyanın her yerinde seçkin gruplar var ve her ülkede en önemli olan şey bu seçkin gruplar. Onların kontrolündeki iktidar grupları ve birdenbire dünyanın güçlü insanları olarak gördüklerimizin hem de gerçekten küçücük, içsel olarak önemsiz memurlar, çünkü bir hakim ve savcı karşısında boyunlarını büküp böyle melun melun bakıyorlar. Açgözlü oldukları için tek düşündükleri şuradan buradan biraz çalmak, iş ciddi bir boyuta geldiğinde onları bir yere çağırıp anlat bakalım diyorlar. Ne anlatmaları gerektiğini bile bilmiyorlar, tıpkı Fransız milletvekili örneğinde olduğu gibi. Dünya genelinde böyle rüşvet, yolsuzluk hikayelerinin giderek artacağını düşünüyorum. Çünkü bu seviyedeki insanların, yani daire başkanları, müsteşarlar, bazı bakanlar, milletvekilleri, üst düzey valiler, vali yardımcıları, büyük çoğunluğu Belirli yapıların ve güç odaklarının çıkarlarını temsil eden birer aparat vekil konumundalar. Ama anlamıyorlar ki hangi paranın nereye gittiği ya da ne kadar çalındığını anlatmak yasak değil. Yasak olan iktidar gruplarının gerçekte nasıl örgütlendiğini anlatmak ve asıl paranın kime gittiğini söylemek. Bu yakalanan kişiler eğer gerçekten konuşmaya başlarlarsa şirketin de sadece bu paraların operatörü olduğu ve paranın aslında çok farklı yerlere gittiği ortaya çıkacak. O yüzden çok hızlı bir şekilde ortadan kaldırılabiliyorlar, Rusya ya da Fransa örneğindeki gibi. Sonuç olarak tablo şu: dünyada son yirmi beş yıldır ve doksanların içinde inşa edilen, içinde yaşadığımız model bitti. Artık işlemiyor. Bu modelde şekillenmiş ve hala içinde yaşayan insanların da bir geleceği yok. Hayatta kalmayı başaranlar veya kaçmayı başaranlar bile en iyi ihtimalle her şeylerini kaybedecekler. En kötü ihtimalle de bunun bedelini çok ağır ödeyecekler. Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de durum tıpatıp aynı olacak. Bakın, bunu kısmen görmeye başladık bile. Epstein listesi meselesi de buna dahil, her şeyi o karıştırdı Batı'da. Sorun Epstein listesinin içeriği değil, o listede bir şekilde herkes var. Amaç seçkinlerin tüm kamuya açık temsilcilerini Epstein adasından zamanında geçirmekti. Ne olup bittiğinden tamamen habersiz olsalar bile oraya uçup bir çay içip kahve içip geri döndüler. Sonrasında da sen oraya gittin diyerek tehdit edildiler. Önemli olan o listede isimlerinin olması. Asıl sorun bunun yüksek sesle kimin için, hangi amaçlarla ve hangi sorunları çözmek için yapıldığını tartışmak. Bunu tartışmak, konuşmak yasak. Her şey açık değil mi dostlar? Her şeyin suçlusu hayatına son veren alçak Epstein yerseniz, kazara nefes almayı bırakanlar gibi. Kısacası son bir haftada yaşanan olaylar sadece bir şeyi gösteriyor. Dünyada son elli yıldır inşa edilen seçkinlerin etkileşim modeli bitti. Çünkü altında bunu sürdürebilecek bir ekonomi kalmadı, temel yok, finansal akışlar altyapıyı desteklemeye bile yetmeyecek kadar kurudu. Bu sistemin katılımcılarının gösterişlerini, şaşalarını desteklemekten bahsetmiyorum bile. Bu yüzden çeşitli sürpriz olaylar yaşanıyor ve yenileri gelecek. Bunlara da hazırlıklı olmalıyız ama bunlardan ne bir trajedi ne de başka bir şey çıkartmamalıyız. Son bir not. Pek çok insan safça hırsız memurları, politikacıları ve onların arkadaşlarını, hatta sevgililerini kıskanıyordu ama uyarmak istiyorum. Yeni dünyada sistem biraz daha farklı işleyecek. Belki benzer unsurlar olacak ama bunlar yeni unsurlar ve yeni kurallarla olacak.
En önemlisi eski sistemden yeni sisteme geçişte eski birikimleri taşımaya çalışmak kesinlikle yasak. Çünkü bunun başarı şansı çok düşük ama bedeli de aşırı yüksek olabilir çünkü izin verilmeyecek. İzlediğiniz için teşekkürler.